Arkadaki çağır arkadaki.
Hadi gel gel gel.
Bugünkü biliyorsunuz Babalar Günü. Biz de bir farkındalık yapalım dedik. Babalar ve oğulları futbol e, maçını programladık. Tokat Belediyesi, Kent Konseyi, Türkiye Beyaz Ay Derneği ve Özel Eğitim Kurumları Derneği olarak hem çocukların babalarıyla paylaşımları artsın hem de bir farkındalık yapalım dedik. otuz çocuk, otuz baba katıldı. Tabii amigoluğunu da anneler ve kardeşler bizler yapıyoruz. Gidiyoruz. Hayır, tatlı yiyeceğiz, öyle gideceğiz. Anne, hemen bak, şeye gidiyoruz. Balkona gidiyoruz biraz önceki.
Böyle bir günde bu çocuklarımızla bu araya, böyle bir ortamda bir araya gelmekten e, çok mutlu olduk, eğlendik. E, böyle organizasyonların devamını her zaman bekliyoruz.
İsterseniz bütün çocuklarıma ben takarım.
Babalara versin.